Evet arkadaşlar, bugün korku modu yapacağız. Böyle yaratıklar. Gece olması lazım. Biz hemen başlayalım. Şimdi başladım arkadaşlar. Şimdi kıracağım onun. Herkes böyle başlıyor. Ya ne alaka, öyle kırmıyor mu? Ya kırmıyor. Ama bu bize şu anlık yeterli. <clears throat> Şimdi bu ne? Ha. Şimdi ben <clears throat> maden ineceğim. Aa, maden var mı zaten? Ama nasıl iniyorum buraya? <clears throat> Dikenli tel mi? Yok. Neyse. Ben kazma yapıyorum. Bir de normal kılıç yapıyorum. Şimdi yaptım da şurada şelale gibi bir şey var. Şunu sudan ben gideceğim. Şöyle bir atlayalım da elmas gördüm ben sanki. Ya elmas buldum ya. Ne kadar şanssızım. <coughs> Elmas buldum. Ama şeyim yok. Demir kazmam yok. Ne oldu öyle? Yaratık geldi sanki. Bir şey mi oldu şurada? Bir şey oldu sanki. Neyse. Hayır, öleceğim. Neyse, ben o madenin yerini biliyorum en azından. Şöyle gidelim. Burayı açalım. Buraya çıkalım. Kesinlikle madenin yerini biliyorum. Şimdi buradan bakalım maden nerede? Şurası herhalde. Evet. Şimdi gidiyorum. Gidemiyorum. Atlarsam ölür müyüm? Su var mı? Şurada bir şey var gibi. Ama oraya atlayamam. Benim aşağı inmem lazım oradaki sudan. Su lazım arkadaşlar. Su. Şurada su var.
Neyse. Ben buradan kazayım işte. Sonra oraya giderim gelişince. Kazıyorum şu anda. Şimdi el feneri de lazım olacak karanlık yerlerde bize. Bir saniye, bir şey deneyeceğim. Ağlıyormuş, tamam. Kazıyorum şu anda. Kaz kaz kaz. Evet, <coughs> kazıyorum şu anda. El fenerimi çıkartsam ne olur? Karanlık mı olur? Arkadaşlar bakın, el feneri sayesinde açıkmış. Neyse, bunu takalım geri. Devam edelim. Modu adı da. Neyse, şu anda yani yapabileceğim en mantıklı şey taş kazıp taş eşya yapmak. Acaba ne kadar kaldı? Arkamdan yaratık gelmiyor değil mi? Yok. Ha, maske almış. Şu. Böyle mavi bir şey mi çıkıyor? Nereye geldim ki ben? Yaratık var. Yaratık var. Neyse. 46 kalmışım. Burada hemen sopa yapayım. Tamam, buradan. İlk önce taş balta, taş kılıç ve taş kazma. Tamam. Bunlar bana yeter şu an. Şimdi ilk önce hatta şöyle yapayım. Hem bunu da atayım, bunu da atayım. Sonra kılıcı alayım elime. Yine ne olur ne olmaz taşı alayım. Sonra hayvan öldüreyim. <clears throat> Burası denizse. Ben ne yapabilirim ki denizde? Neyse. Gidiyorum ama nereye gidiyorum işte. Düşme. Evet. Lan var şurada. Ya kovam olsa yani.
Atladım. Bunu niye her yerde magma bloğu var? Bu magma bloğu mu? Ya bunu. Ha, çakıl. <coughs> Yani herhalde çakıldı. E ben okyanusun içinde kaldım. Tek çare kendimi öldüreceğim <laughs> burada. Yani tek çare. Ne yapabilirim ki? Ve burada ölüyoruz. Tamam, şimdi o madeni bulabilirim artık. Neredeyse hikayenin bir parçası oluyor. The heck one diye birisi yazmış işte. Canavar ya. Arkamda mısınız? Ya gidiyorum ama boşuna. Ne yapıyorum ki yani? Ay yanlış yaptım. Yanlış bir blok kazdım. Bir tane daha var, şunu alayım. Arkadaşlar bakın, Minecraft çok saçma. Şimdi bakın şimdi. Bunu şu anda kazabiliyorum. Bunu kazabiliyorum şu anda. Ama boyum yetişmiyor. Ama eğilip kazabiliyorum. Yani eğilip eğilmenin bir şey fark etmiyormuş yani. Onu daha yeni öğrendim. Şimdi şuraya bir çıkalım yani. Yok, benim maden yok. Neyse. Demiştim en sevdiğim Ya ben aynı yere geldim yine. Ha, inek de burada ölüyor zaten. Senden bir şey çıkmaz. Acaba sudan mı gitsem ya? Anlamadım ki şimdi. O ikili ikili. Yatak yapalım. Kaç yönü var? Nasıl biri? Tamam, ikinci yönünü de alayım. Ve son yönünde de yatak yapalım. Biraz kasıyor gibi ama moddan yani. Normalde kasmaz. Bakalım neler toplamışım. Var 72. Kaç tane var? 17. Çok iyi. Tamam. O zaman benim çalışma masam. Ay, crafting table. Anlayanlar anlar işte. <clears throat> Eskiden çalışma masasını dedim yani. Şuradan bir sopa. Sandık yapsam mı bir tane? Yaptım işte onun.
Yani gemi yapabiliyorsam yapacağım mı? Ne lazım? Nasıl yok bende oğlum? Aşağı tekne işte. Bende blok yok mu? Ne? Bu huş ağacı. Huş ağacı gemi var mı? Var. Huş gemisi. Huş gemisi. Şunu da alayım ben de. Şöyle. Ama ben bunun yerine koyacağım bunu. Zaten ben onu niye aldıysam. Biraz gemiyle yolculuk yapacağım. Sonra belki bir yerlere gideriz. Hani gece yaratıklar geliyor benim. Ya ev yapacağım ya da köy bulacağım. Ya da suda bekleyeceğim. Baba yüzlü. Olmadı. Neyse etrafı da aydınlata aydınlata gideriz. O ne oğlum? Ay bu kadar yakın mı biz? Normalde değil ama. Ay'a gidelim. Ya ben yanlış yere yönlenmişim. Şurada bir ada var. Oraya gidelim. Ya da köy bulmaya. Bir de müzik var duyuyorsun. Bayağı bir gece oldu şu anda. Gece oldu, gece yarısı olmadan şu anda. Şu tekneden mi ineceğim da. Hatta şuraya gideyim direkt. Yeni ada. En azından fenerim var yani. Oyun fener veriyor. Fenerim olmazsa yok olmayacak. Yani <clears throat> ben şuradaki adaya gideceğim neyse. Gel bakalım. Yani fener olmazsa ben bir şey yapamayacağım. Elime kılıcı alayım onun. Creeper var. Ya Creeper yani. Şimdi şöyle. Ne oluyor? Zombi sürüsü, ben bunu öldüremem. Onu öldüremem ben. Söyleyeyim öldüremem. Hiç eşyam yok yani. Taş var. Allah Allah Allah, ne oldu? Hayır iskelet gelmesin. Hayır öleceğim. Son canla kurtuldum. Arkadaşlar yani. Ne oldu, ekran titredi.
Neyse. Şimdi buradan gidelim. Madeni bulursam yani geç saatte de. Ne vuruyorum yani. Biraz etraf ben şöyle vurunca bir şey mi oluyor? Yani buldum madeni. Acaba yapabilir miyiz? Yok, olmadı. Durun ben tek Google. Neyse. Atar mıyım acaba? Arkadan birisi gelmiyor değil mi? Yani bir şansımı denesem mi acaba, şöyle bir şey yapsam. Bu creeper'ı patlatayım mı? Tamam. Bakın şuraya bir şey istiyorum. İşaret koyayım yani. Bazen burayı bulamazsam şey. Böyle bir tane işaret olsun. Tamam, yeter. Kadar. Aşağıda su olması lazım. Yoksa giderim. Ne yapacağım hiç bilmiyorum şu an. En mantıklı şeyi yaptım. En mantıklı şey, en mantıklı şey, en mantıklı şey kaçmak. İşaretim yani çok uzun olmamış ama. Neyse. Buradan görebiliyorum inşallah. Ya göremiyorum. Boşuna bir işaret yaptım. <clears throat> Ne yapıyoruz oğlum? Neyse ben bunu alırım. Niye kaçıyorum ki? Acaba Fenersin nasıl oluyor? Oha, zor oluyor. Dur dur dur. Tekneyle clutch yapacağım. Oldu mu? Ben bir şey anlamadım ama. Şöyle bir çıkalım. Zorun bir sesi geliyor ya. Ya şimdi ben köy bulacağım. Hiç yaratık gelmedi yani. Ben şok. İkinci gece olunca videoyu bitireceğim herhalde. Yani şöyle sen bir şurada patla. Ya nasıl patlamıyor ya? Patlarsan güzel olur. Tamam, hepsi öldü. Şimdi kaçalım. Yemek var mı? Var. Hı?
Arkadaşlar öleceğim herhalde. Bakın zıplama yeri. Kim vuruyor ki bana ya? Ben ne yapacağım ya? Bin lütfen bin. Lütfen koş. Çabuk gel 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 gel. Geliyorlar. Bir canım var benim çünkü. Burada yani yapabileceğim şey taş kazma. Arkadaşlar ne oldu az önce? Oo. Oy, yarım canla geldim. Hemen yemek yemem lazım. İnşallah öldürmezler şu an. Ye çabuk ye. Lütfen ye. Arkadaşlar az önce bir ekran titredi. <clears throat> Yaratıktandır da. Şimdi ben şuradan biraz kömür almam lazım. Oluyorum yani. Çok zor ya. Zor bayağı. Zor. Envanter koru yaptım çünkü benim için inanılmaz zor arkadaşlar. Diğer YouTuber'lar yapıyor ama benim için zor. Oluyor. Şuradan ben bir kırayım. Tamam. Buradan bir şey yapmam lazım. İnşallah dibime düşmezler. Çünkü bir şey yapıyorum şu anda. Ne yaptığımı ben de bilmiyorum. Şimdi geri çıkacağız. Hayır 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 ya. Hayır ya. Oy oy oy. Aa, bunun elleri niye sallanıyor bile? Oh. Tek canlı yendim. Yani yarım kalp de diyebilirim. Arkadaşlar yani yaratık bulamazsam videoyu kapatmayacağım. Siz görün diye yükledim ben bu modu. Neyse canım biraz biraz iyi oldu şimdi. Arkadaşlar bir de bu modda herhalde kanlay diye bir şey var. Kanlayla ne oluyor ben de bilmiyorum da şurada bir iskelet. Onun kaskını alabiliriz belki, hadi. Senin kaskını almak için buradayım. Hayır.
Oğlum ya manzara çok iyi ya. Bakar mısın şu manzara? Burada bir Reaper, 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 Creeper değil, Reaper patlamış. Ama bu güneş manzarası. Ne? Aa! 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 Anladınız benim şortumdan siz. Biliyorsunuz o şortumu. Brawl Stars şortu anladınız. Arkadaşlar bu arada ben en son çektiğim shorts'ta Chaos Star hediyesi açmıştım. Shorts. O bu arada hileli değil yani şansım çıktı ne oldu bilmiyorum. Çıktı işte. Bir de efsane çıktı ama ultra efsane çıksaydı çok iyi olurdu bence. Belki kadı çıkabilir öyle. Ama hiçbir şey vermedi. Yıldız gücü ver. İzleyin lütfen izlemediyseniz. Çok iyi. Heyecanlanmıştım. Ha. Ben burada ne yapacağım? En mantıklı şey bu. Ya, yaratık yok yani. Bak şurada. Bakın. Üstte Yavuz'un da iskelet tarafından vurdu. Onun üstünde böyle bir şey yazıyor yani. Böyle bir şey yazıyor ama okuyamadım. Ne oluyor? Oğlum yuvarlağa basınca çıkıyor ya. Kare. Karede bir şey olmuyor. Ne yapacağım yani? Ben anlamadım hiçbir şey. Ya şuraya gideceğim gidebilirsin. Şöyle bir yol yaptım kendime. Şimdi oraya gitmek için böyle bir şey yapacağım. Tamam. Bence onun mantıksız. Su üzerine bir şey koyulmuyor ya. Sinir oldum. Ama uzaklaşınca koyulabiliyor ya. Yani böyle sularda değil de yani. Arkadaşlar bir de yarın belki bir tane başka bir mod var. Gemiler var böyle. Tapınak gibi bir yer var. Sonra güzel bir... Arkadaşlar ya. Fark ettiyseniz hiç yaratık gelmedi. Bunları size ben göstereceğim yani. Gelmedi yani. Benim bir suçum yok yani. Şöyle bir. Şurada yumurtaları var arkadaşlar. Onları alacağım. Bakın. Bakın geldiler. Bu bir. Şunu da alayım. Bakın ekran sallandı az önce. Bakın birinci yaratığımız. Çok tehlikelidir.
Böyle bir şey, böyle ışınlanıyormuş gibi yapıyor. Bir de bu var yani. Bu ne lan? He. Bu şey. Göstereyim mi? Korku ineği. Ya korku ineği dedim. Böyle bir şey. Buna bakmayın siz. Sonra böyle narin bir inek oluyor. Bakın şöyle bir etrafa koyayım. Ağzı böyle oluyor yani. Sonra da yani tehlikeli yani. Öyle dedim. Bir de bunun koyun versiyonu var arkadaşlar. Bakayım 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 başka bu ne? Bunu alacağım ben ilk. Sonra bakın buradan bunu almak istiyorum. Buradan sonra bunu alacağım. Şimdi ben yanlış bir şey mi yaptım acaba? Bu ne? Bu ne oğlum? Bu ne? Ben bunu daha yeni gördüm. Bu ne? Hayatta kalma olacağım arkadaşlar. Bu ne? Oo. Ha oha yani. O ses ne? O ses ne arkadaşlar? Bu ne? Ha, yıldırım çarpacak birazdan buraya. Yıldırım çarpacak arkadaşlar. Yıldırım çarpacak. Ya yaratık gelecek şimdi. İyi izleyin. Ha bu şey. Başka filmlerde görmüş müsünüz? Film dedim yani oyun videosu. Pembe kedi gibi şeyler de var olabilir bu yani. Adını tam bilmiyorum da bu koyun versiyonu mu? Bu ne? Bu ne? Bunun demir versiyonu da mı? Oha, ilk defa gördüm bunu ben. Bu ne? Bu ne oğlum? Ağzına bakmayın. Ağzına bakmayın. Bu ne? Aa, kaçamıyorum. Çok zor. Başkaları deneyeceğiz şimdi. Aa, şurada yeni şeyler mi? Bu ne oğlum? Aa, bu ne? Bu silah mı bu ne? Ya bu ne yok? Bakın burada hayvanların yumurtaları olabiliyor. Bu ne şimdi?
Bu koyulmuyor. Herhalde kafalık bir şey. Yani kafalık dedim yani şöyle takılır. Yok, takılmıyor. Buraya mı? Yok. Bu bir şey değilmiş arkadaşlar. Boşuna aldık. Şimdi arkadaşlar yorum yazın. Hiç yorum yok yani. Bu ne? Arkadaşlar bir şey aldım ama. İnşallah o değildir. Bu ne oğlum? E bu bildiğin. Hayır ya. Yine o versiyonu. Ağzım açıldı. Ha, bu konuşan köylü. Yok, konuşan değilmiş. Yanlış dedim arkadaşlar. Konuşan köylü değilmiş bu. Konuşan köylü değilmiş bu. Köylüler bizden intikam alıyor. Bu ne oğlum? Sen niye kaçtın? Ne diyor? Krampus kupa ne? Bu ne oğlum? Ya sesler geliyor. Vursam ne olur? Ne olur? Hiçbir şey. Yani siz bana ne yapar? <gasps> Geldiler geldiler geldiler. Siz bana bir şey yaparsınız. Bakın böyle bir şeye dönüşüyorlar. Çok saçma. Bir sürü versiyonu varmış bunun. Bir de böyle konuşuyorlarmış gibi yapıyorlar. Ama ne konuşuyorlar? Bunu alacağım ben de. Denemedik sanki. Herhalde yani yumurtaların canı aynı. Yani canı dediğim rengi. Bakmadık buna değil mi? Ne oluyor bu? Bu ne oğlum? Bunu bununla denemedik. Bunu ben ilk defa görmüyorum. Ama bakın şuradakini ilk defa. Arkadaşlar bir de bir canavar var. Oyunu kasıtıyor. O kadar büyük ki yani. Sonu görünüyor neredeyse desem yalan olmaz. Sonu görünüyor ama. Bir dur. Bu normal. Bu ne oğlum? Ne yapıyorsun bana?
Better look normal. Do you have anything you want to make a trade?
Hiç niye öyle çıkmıyor? Bu ne oğlum? Az önce burada bir şeyler oldu. Ben gördüm.
This costume is way too.
Kaçıyor.
Do you have anything for me? What do you want?
Bunu da deneyelim arkadaşlar. Yani şey yani video bitecek birazdan. Gelecek şimdi canavar. Bakın geldi.
Hello there.
Ne oldu?
Better hello there.
Arkadaşlar kötü bir ses geliyor.
Do they know what I'm
Bir şeyler alıyorum yanlışlıkla. Bu ne? Mesela. Buna baktık mı? Telefon var mı? Ha, telefonu denemedim mi?
Hello there. Oh, what are you?
Bu ne? Arkadaşlar dediğim canlı bu oyunu kastırım. Büyük yani bence. O arkadaşlar. Bakın bu en tehlikelisi. Yalan mı? Bakın şimdi. Arkadaşlar yırtıcıyım ya. Beni alıyor. Ha, karga bırakıyor bir de.
The holidays are here, and so am I.
Are they on to me?
Arkadaşlar konuştu, duydunuz mu?
Welcome.
Duydunuz mu?
I brought a sack full of terror for you.
I think it's
Telefon neymiş bakalım.
Delicious.
Bu telefonu ne yapıyor ki?
Do I look suspicious? Hello
Bir şey titretiyor kendini. Yani arkadaşlar hani bence bayağı bir yumurta denedik. Son bir tane bir şeye bakmak istiyorum. Bakın bu var.
Shouldn't have said that.
Bakın bu domuz olan. Aynen bu da koyunu yani. Koyunu daha şey yani. Bilirsiniz koyunu bilirsiniz. Koyunu bilirsiniz. En tehlikeli görünen koyun bence.
Hello there. Oh.
Bu ne? <laughs> Allah'ım yarabbim. Bir de sakin gözüküyorlar. Ama böyleler. Siz... Evet. Oo, geldiler arkadaşlar. Arkadaşlar koş koş koş. Bir de creeper patlıyor.
Great deals for you.
Geliyor mu? Koyun geliyor mu? Koyun. O ne oğlum? Bir şey var orada ya.
Look suspicious.
Arkadaşlar bakın demir golem.
Better look normal.
Ne bu demir golem mi? Adamın yüzü. Neyse bu videomuzun da sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Ve
Normal. I shouldn't have said that.
herkese bye. Durun ya. <laughs> Bye. Bye.